Efendim selamlar, sevgiler. Ben Deniz Cemil Tatar. Start Verilmeden programına hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine sizlere bir yarış bültenini <laughs> yorumlayacağız. Bakalım hangisi olacak derken tabii ki akşam yarışlarını yorumluyorum biliyorsunuz. Gündüz yarışlarını da Telegram, Instagram ya da Twitter adresimizden, X adresimizden takip edebiliyorsunuz. Facebook'ta da yayınlamaya başladım. Oradan da bakabilirsiniz. Günün hangi yarışları oluyor onlar? Gündüz yarışları bugün Adana. Evet, Adana'yı birazdan çalışacağım. Henüz çalışmadım. Yani saat sekiz dokuzdan sonra muhtemelen yayında olur onlar da. E, sosyal medya hesaplarımız üzerinden bilginiz olsun. Peki İstanbul öncesi ne söyleyeceğiz? Ha, şunu da anlatacağım sadece. Dünkü yarışlar zaten çok büyük paralar vermediler. E, kazandırdığımız oldu, kaybettirdiğimiz oldu. Bursa'da son ayakta yani jokey düştü. Ne yapalım? Geçmiş olsun diyelim. Ee, iyi koşmasını beklediğimiz bir safkanımız vardı. Ama maalesef <laughs> yarışı kazandı da jokeysiz kazandı. <laughs> Öyle bir durum var. Ee, ama dün e, yine Cana Silim üzerinden e, güzel e, teşekkürler gelmiş. Ben teşekkür ediyorum. Yani bunlar hep takip, bakın. Cana Silim'i de size takip edin demiştim. Daha önce e, tek verdiğimiz safkanlardan bir tanesi. O da neredeydi? İzmir'de koştu değil mi? Tabii Badreftar. Biliyorsunuz o da A G F'yi geçip kazandı ki bankolarımızdan biriydi Badreftar. Zaten o ilk altılıyı bulduk. İkinci altılıda son ayaktan temizlendik ki zaten bu kadar favorinin gelmesinden son ayakta saçma sapan bir safkanın geleceği belliydi. Neyse, şunu anlatmaya çalışıyorum. Bir gün sonra yaptığım yorumlarda eğer safkan kötü koşmuşsa, hedeflediği başka yarış var diyorsam takip edin. Badreftar onlardan bir tanesiydi. Dün ne yaptık? Takip ettik ve kazanacağı yarışı bulduk. Onlar da kazanacağı yarışı buldular ve kazandılar. Bundan sonra da dikkat edeceğimiz safkanlar olacaktır. O yüzden dikkat edin diyorum efendim. E, gün sonrası yaptığımız yorumlarımıza. Peki bugün İstanbul'da neler olacak? Hemen İstanbul'la başlayalım. Çünkü fazla vaktim yok. Bugün kısaca hemen altılıyı oluşturup gideceğim. Ee, daha çünkü Adana çalışacağım. Adana'dan sonra gündüz uyumayarak devam edeceğim bir hayatım var bugün. Ee, zor olacak ama yaşayacağız bakalım. Yaş ilerledikçe zaten uykuyla çok fazla haşır neşir olmuyorsunuz. Ben de artık uykuyu bir kenara bıraktım zaten. Ee, en son nerede uyudum, nasıl uyudum onu bile hatırlamıyorum. Dün yarışlardan önce biraz kestirmiştim. Yarışlar başladığı anda uyandık. Peki. Adana değil, İstanbul. <laughs> Yanlış yere bakıyorum. Heh. Efendim İstanbul'da birinci koşu on yedi on beşte start alacak ve altılı ganyan, birinci altılı ganyanın ilk ayağı bin beş yüz metre mesafe maiden yarış, üç yaş İngiliz tayları mücadele edecekler. Türkiye geneli favori üç numaralı Dragon Bora çıkmış. altı numaralı Last Moment'tan da koşunun plasesinde bahsediliyor. Katılıyor muyum? Katılıyorum. üç numaralı Dragon Bora bu yarışta benim de favorim ama ben rakip olarak yedi numaralı Sefa Köylü'yü tutuyorum. Sonra beş numaralı Let for Cansu'ya şanslanıyorum ki bu safkan çok çok iyi çalışmalar yapmış. O yüzden kuponlarda yazılmalıdır. Küçük kupona bile aldım. Ondan <laughs> oradan artık düşünün.
E, üç yedi beş küçük oynayanları öneriyorum İstanbul'da. Birinci altılı ganyanın birinci ayağını ama büyük oynayanlar dört numaralı Kilian ve on bir numaralı Teskor ve altı numaralı Last Moment'ı da eklesinler. Last Moment bir yarış koştu. İkinci yarışına start alacak. O yüzden çok güvenemedim. Biraz geri planda da olsa yazdım ama. üç yedi beş küçük kuponlara, büyük oynayanlara üç yedi beş dört on bir altı diyoruz. Günün birinci altılı ganyanının birinci ayağında İstanbul'da. Kağıt kaleminizi hazırlayın çünkü sonunda tekrarlamıyorum biliyorsunuz artık videoların. Ve ikinci koşuya geldik. Ee, satış üç koşusu iki bin metre mesafede üç yaş İngiliz tayları mücadele edecekler. dört numaralı Elektres koşunun bayağı bir favorisi. Monumental'dan de rakip olarak bahsediliyor. Şöyle söyleyeyim, ben Elektres'in yanına at yazacaktım aslında. Ama e, banko at bulamadığım için çok iyi çalışmaları sonrası, yani o çalışmalarla bu gruba da geçilmesin müsaadenizle. Akın Sözen avantajıyla dört numaralı Elektres'i banko diyeceğim. Hiç uğraşmayacağım. Dediğim gibi çok iyi çalışmış. E daha önce bu pistte iyi de, de bir derecesi var. E, ve Elektres'in ben bugün kazanmasını bekliyorum. Yanına at yazmayacağım. Ha, kaybederse de üzülmem çünkü yazmaya başlarsak orada sekiz atın hepsinin geliri var. Onu söyleyeyim Elektres gelmezse. Üçüncü koşuya geldik. E, altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Birinci altılı Ganyan'ın üçüncü ayağı. Evet, daha ikinci altılı Ganyan başlamıyor. O dördüncü koşuda başlayacak. Evet, birinci altılı Ganyan'ın üçüncü ayağında kısa vade altı yarış var. bin dört yüz metre mesafede dört yaşlı Arap atları mücadele edecekler. Favori beş numaralı Benim Sultanım çıkmış. on numaralı Nergizli ile birlikte ki bence bu yarışta yedi numaralı Fırat'ın gücü çok iyi koşacak. Neden geri plana atılmış anlamış değilim. yedi numaralı Fırat'ın gücü benim ilk atım. on numaralı Nergizli'den iyi yarış bekliyorum ki geçen kazandığı yarışta da önermiştik yanlış hatırlamıyorsam. sekiz numaralı Karanura'dan da bugün ters bir yarış gelebilir. Bugün sürprizde tuttuğum isimlerde Akın Sözen var. Bankomuzda da Akın Sözen var. Akın bize bugün çok güzel bir gün yaşatabilir. <laughs> Onu söyleyeyim. Ee, üçüncü koşu üçüncü ayağı. Birinci altılı ganyanın üçüncü ayağını küçük oynayanlar yedi on sekiz geçebilirler. Ama burada sürpriz arayanlara dört numaralı Prenses, beş numaralı Benim Sultanım ve dokuz numaralı Kızıl Zeyne'yi önereceğim ki Kızıl Zeyne'den da e, sentetik pistte ters bir yarış gelebilir. Kulağınızın bir kenarında çalınsın. Ben ikili kovalayacağım bu safkanla. yedi on sekiz küçük altılılara ama büyük oynayanlara dört beş dokuz da ekledik. Üçüncü koşuda e, İstanbul altılısında birinci altılıda. Geldik dördüncü koşuya. Saat on dokuzda koşulacak. E, Maiden yarış üç yaş İngiliz tayları bin beş yüz metre mesafede mücadele edecekler. Favori dokuz numaralı Kylie Vom Elbe. Plase'de de Çikü'ye şans tanınmış ki katılıyor muyum? Az çok katılıyorum. Şöyle söyleyeyim size. Dördüncü koşuda e, yarışı dokuz numaralı Kylie Vom Elbe kazanabilir. Ayhan Kurşun'la, yani iki tane sentetik yarışı var. Onun öncesinde bir çimde yedinciliği var bu safkanın. E, son ikinciliği de başarılı. Kylie Vom Elbe bu yarışı kazanmaya yakın isim.
E, günün dördüncü koşusu, yani birinci altılı ganyanın dördüncü ayağı, ikinci altılı ganyanın ilk ayağında dokuz numaralı Kylie Vom Elbe'yi küçük kuponlara tek yazabiliriz. Ama rakip yazalım Cemil Tatar, biz tırsıyoruz böyle tay yarışlarından diyorsanız bir numaralı Çikyu ve üç numaralı Eagle Khan dışına da yarış çıkmaz gibi görünüyor. dokuz bir üç dışında bir at beklemiyorum bu yarışta. Dediğim gibi küçük e, altılılara dokuz numaralı safkanı tek yazalım. Büyük oynayanlar dokuz bir üç geçebilirler. İstanbul birinci altılısının dördüncü ayağı, ikinci altılısının da ilk ayağı burası. Böylece iki altılıda bir tane teki birleştirmiş olduk. İyi oldu aslında. Beşinci koşu. Kısa vade handikap yirmi dört diyor. <laughs> bin beş yüz metre mesafe, dört yukarı yaşlı İngilizler mücadele edecekler. Make a Fire favori, Ela Odaz'da plasede anılan isim. Günün beşinci koşusu, günün en zor yarışı. Gerçekten çok zor yarış. Ee, bir numaralı Make a Fire iyi koşacak. yedi numaralı Winner Gets It All sert rakip olacak. Çok geri plana atılmış. Dikkat edin bu safkanı. Bu safkan üç yarış önce kazanmıştı. Ee, ne çok unutuyoruz. Çok çabuk unutuyoruz. yedi numaralı Winner Gets It All bu grupta iş yapar. dört numaralı Elaudas tabii ki yazacağız ve iki numaralı Prince of Darkness'ı da kupona ekleyin. Yine Akın Sözen biniyor. Bugün dediğim gibi hangi elim e, <laughs> hata sürpriz diye elimi atsam Akın Sözen çıkıyor altından. Umarım iyi bir yarış günü geçirir. bir yedi dört iki efendim. beşinci koşu, yani birinci altılı ganyanın beşinci ayağı, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında önerdiğimiz küçük altılı sıralaması. Ama büyük oynayanlar burada kapatmaya yakın bir şey yapacaklar. beş numaralı Perfect Player, altı numaralı Brave the Storm ve üç numaralı Splendid'i de kupona yazsınlar. Yani bir yedi dört iki, beş altı üç burada sıralamam. sekiz ile dokuzun ne günahı var diyorsunuz, kapatalım derseniz buyurun kapatın. Ben kapatamadım çünkü altılı çok büyüyor kapattığın zaman. Ve günün beşinci koşusu. Birinci altılı ganyanın beşinci ayağı, ikinci altılı ganyanın ikinci ayağında küçük kuponlara bir yedi dört iki diyoruz. Büyük oynayanlara da beş altı üçü ekliyoruz arkasına. İstanbul yarışlarında ve altıncı koşu. Kısa vade altı yarış, dört yukarı yaşlı Arap atları bin dört yüz metre mesafede mücadele edecekler. bir numaralı Eray Kan koşunun favorisi. sekiz numaralı Zincir Koparan da plasede anılan isim. Türkiye genelinde bunlar ön plana çıkmışlar. altıncı koşuda altı numaralı Haznedar'ı unutmuşlar. <laughs> Tam tabiri bu. Yani Haznedar biraz iyi koşarsa bu grubu geçme şansı yüksek isimlerden. Onu söyleyeyim. Sonra üç numaralı Azeri Damat tutuyorum ben. Ve arkasına da iki numaralı İlle de Sürmeli tutuyorum. Yani favoriler bende biraz geri planda koşacaklar. Bende burası altı üç iki efendim. Birinci altılı ganyanın son ayağı, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağını altı üç iki geçebilirsiniz. Ama burada sürpriz arayacaklara dört numaralı Duman ve bir numaralı Eray Kan'ı ekleyeceğim ki zincir koparan açıkçası ben Çok da beklemiyorum bugün için. Ama dediğim gibi yazmak isteyenler favoriyi buyursun yazsınlar. altı üç iki dört bir benim sıralamam günün son ayağında büyük kuponları ama küçük oynayanlar altı üç iki dedim. Birinci altılı ganyanın son ayağı, ikinci altılı ganyanın üçüncü ayağı oluyor burası. Geldik yedinci koşuya. Kısa vade yarış, iki bin yüz metre mesafe, dört yukarı yaşlı Arap atları karşımızdalar. dört numaralı Torhantay koşunun favorisi, yedi numaralı Sürgün Batur. Geçen bayağı bir <laughs> herkesi delirtmişti biliyorsunuz. Yarışı inatla kazanarak. Ve Sürgün Batur bugün yine favorilerden bir tanesi yedinci koşuda. Burası altılı, ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağı oluyor efendim ki e, burada da açıkçası altı numaralı Kurt Engin bence biraz unutulmuş. Bugün yine ben Kurt Engin'i birinci sırada önereceğim. Geçen yarışında da önermiştim. Üçüncü kalmıştı. Bugün daha iyi koşacak. iki numaralı Gelibolu Rüzgarı inatla önerdiğim isim Mehmet Kaya ile bugün çok çok dikkat edin. İyi koşma ihtimali çok yüksek ve bir numaralı Lucia'sız da kupon yapmayın. Küçük altılılara günün ikinci altılı ganyanında dördüncü ayakta altı iki bir öneriyorum efendim bu yarışı. Sonra yedi numaralı Sürgün Batur ve Torhantay'ı da ekleyin. yedi ve dördü. Çünkü onlar da tabii ki yarışta iyi koşabilirler. Torhantay bu pisti deneyimleyecek. E, Sürgün Batur da aynı şekilde bu pisti deneyimleyecek bu mesafede. Bakalım ne yapacaklar ikisi de. Sürgün Batur önde çok fazla rahat bırakacaklarını sanmıyorum. Ama yine de yazalım. Torhantay da zaten acayip çalışmalar yapmış. Yani <laughs> inanın çalışmalardan dolayı kuponu ekledim. Yoksa biliyorsunuz çok fazla favori eklemiyorum kuponlarıma. Ve e, ikinci altılı ganyanın dördüncü ayağını küçük oynayanlara altı iki bir diyorum. Büyük oynayanlar yedi dört geçsinler, e, yanına eklesinler diyelim. Ve geldik beşinci ayağa, ikinci altılı ganyanın beşinci ayağına. Koşunun Türkiye geneli favorisi iki numaralı Masterpiece çıkmış. Bana göre rakibi de zaten Ekürisi. Little Frankel'le Masterpiece'i günün bankosu deyip geçeceğim. Hiç uğraşmayacağım çünkü Masterpiece e, bu gruptan bayağı bir üstün. Ha, Anadolu Prensesi çok sert rakip olacak. Öyle Cool Star'la birlikte tabii anılıyor daha çok. Ama ben iki bir deneyeceğim bu yarışta. Haberiniz olsun ikili olarak. Yalnız iki numaralı Masterpiece'i günün bankosu demek istiyorum. Bugün için e, seçtiğim banko atım ikinci altılıda beşinci ayakta. Ve son ayağa geldik. Son ayak günün en zor yarışı. Deminki yarışla birlikte eşdeğer tutabiliriz. Handikap on dört yarış, iki bin metre mesafede dört yaşlı Arap atları mücadele edecekler ki e, çok denk safkanlar bir arada start alıyorlar. E, Türkiye geneli favori dokuz numaralı Esenimo çıkmış. Rakip de Kargılı Rıza vermişler. Katılıyorum, dokuz numaralı Esenimo benim de ilk atım. dört numaralı Güçlü Kral bende ikinci at olarak ön planda. iki numaralı Umudunu Kaybetme daha yeni kazandı ama kimse yine şans tanımıyor bu safkana. Dikkat edin, bu grupta iyi koşar. üç numaralı Yetim İbrahim sizde kupon yapmayın. Yani İstanbul ikinci altılıda son ayakta dokuz dört iki üç sıralamasını öneriyorum küçük altılıda. Büyük oynayanlara ise on numaralı Can Deniz'im. Bugün inatla önereceğim isim olacak. Bugün benim ikili atım <laughs> on numaralı Can Deniz'im son ayakta. Ve beş numaralı Kargılı Rıza'yı favori kontenjanından yazıyoruz. yedi numaralı Bir Sensin Sultan da yine bugün sizlere önereceğim isim. Bu safkan da sentetikte kazanıp geldi buraya. Neden yazıyorum? Ee, çalışmalarına bakın anlarsınız. Sadece gidin bakın. yedi numaralı Bir Sensin Sultan nasıl çalışmış görün. Ondan sonra deyin ki Cemil Tatar haklıymışsın. E, yedi numaralı Bir Sensin Sultan arkası ve on numaralı Can Deniz'im arkası, burada ikililer deneyeceğim. E, ve muhtemelen de güzel bir ikili yakalarız diye düşünüyorum. İkisinden biri kafada kalırsa ya da ikinci kalırsa öyle diyelim. Ve son ayakta küçük kuponlara sıralamamız dokuz, dört, iki, üç. Büyük oynayanlara da dokuz, dört, iki, üç, on, beş ve yedi sırasını öneriyoruz İstanbul altılısında. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi biraz seri oldu, net oldu. Ee, YouTube'dan bizi takip etmeye devam edebilirsiniz efendim. Tavsiye etmeye devam edebilirsiniz. Paylaşırsanız seviniriz. Bunun haricinde e, Telegram'da, Instagram'da ve e, Twitter'da, Facebook'ta günün diğer yarışları, yani Adana mıydı bugün? Evet, Adana yarışlarını birazdan çalışacağım. Orada da tahminlerimizi kağıt üzerinde yazıp <laughs> sizlere sunacağız efendim. Onların videolarını yetiştiremiyorum biliyorsunuz. Ancak akşam yarışlarını video olarak iletebiliyorum. Bugün koşacak tüm atların Allah ayağını düz bastırsın. Yine oynayacağınız rakamlarda lütfen üzüleceğiniz rakamlarda oyun oynamayın. At yarışı bir eğlencedir, bir temaşadır. Bunu bir gösteri izler gibi izleyin. Katılım gösterecekseniz de ufak miktarlarla katılım gösterin. Çünkü büyük miktarlarla katılım gösterdiğinizde acısı zor oluyor, kötü oluyor. Bu etrafınızda yansır. O yüzden bu işi kumara çevirmeyin diyerek bir kere daha söyleyelim her gün söylediğimiz lafı. Yarın görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.